Ölüme terk edilen mantarı hayata bağladık. Çelik tel sarılarak ağaca bağlanan ve ormanda kaderine terk edilen mantarın hayata tutunmasını sağladık.
Fiziksel olarak tedavi süreci yaklaşık bir ay kadar daha devam edecek. Karın altındaki yaralar tamamının iyileşmesi gerekiyor. Gerçekten çok ciddi bir eziyet görmüş, insanlardan çok fazla ürküyor. Biz elimizden gelen bütün çabayı sarf edip rehabilitasyon sürecini en hızlı şekilde geçirmesini sağlayacağız. Tamamen iyileştiğinde, rehabilitasyon süreci de tamamlandığında sahiplendirmeye açık bir şekilde gelecektir.
Hadi sizler de Mersin'deki her canlının belediyesi olmak adına gerçekleştirdiğimiz çalışmalara destek verin. Barınağımızı ziyaret ederek bir cana yuva olun. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.